Arkadaşlar merhaba. Bugün 5. ayın 22'si. Makinemize yeniden yükleme yapacağız arkadaşlar. Şu an yumurtalarımız hazır. Cüce koşun yumurtası bunlar. 2, 4, 5, 6 tane de mavici var arkadaşlar. Saat 6 şu an. Şimdi makinemize yüklemeyi yapacağız arkadaşlar. Şu an yumurtalarımızı yerleştirelim hızlıca. Şöyle. Yumurtanın sivri tarafı gelecek arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlarda da sivri tarafı tam belli olmuyor ama sivri tarafı gelecek şekil koyacaksınız arkadaşlar. 6 tane mavi, 5 taneymiş mavici yumurtamız. Bu üçüncü yüklememiz. Bir kere de bıldırcın yatırmıştık. 4 kere makineye koymuş olduk. Diğer videolar kanalımızda mevcut arkadaşlar, bakabilirsiniz. İlkinden 56 yumurtadan 30 tane yakın çıkım aldık ama 19 tanesi yaşıyor, ölmüştü. İkinci yüklemeden şu an 39 tane dolu çıkmıştı. 32 tanesi çıkabildi. 28 tanesi şu an yaşıyor arkadaşlar. Bıldırcın yumurtamızdan da 46-47 tanesi çıkmıştı. 36 tanesi şu an yaşıyor. Yine onların durumlarını da size paylaşacağım arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar takip edebilirler. Şu an bu şekilde yüklememizi yaptık. Diğer yumurtalarımızı da yerleştirelim. 56 adet arkadaşlar. 5 tanesi mavici, diğerleri cüce koşin. Sizce kaç tane çıkar bu sefer? Yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Şu an 56'sında doldurduk. Makinemizi çalıştıracağız arkadaşlar. Sıcaklık 37.6 37.8 civarında olursa daha iyi olur. Nem de 50-60 civarında olacak. 18 gün boyunca bu şekilde devam edecek. 18. gün çıkımı alacağız. Döl kontrolünü yapıp sıcaklığı düşürüp nemi yükselteceğiz. Çıkım işlemini bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi makinemizi kapatıp çalıştıralım. Arkadaşlar yüklememizi yaptık. Makinemizi çalıştırdık. Isıyı gördüğünüz gibi 37.7'ye ayarladım. Suyunu koyduk. Nem de birazdan yükselecektir. Isı 37.7'de kalacak. Nem de 50-60 civarında kalacak. 18. güne kadar bu şekil. Kapağını açmayalım diye sürekli enjektörle veriyoruz. Siz de böyle yapabilirsiniz. Makinenin sürekli ağzını açmadan su vermek için. Dıştan verecek yer olmadığı için makinenin biz bu şekilde bir yöntem bulduk arkadaşlar. Videonun çıkım sürecini, civcivlerin durumunu merak edenler abone olmayı unutmasın kanalımıza arkadaşlar. Çıkımda görüşmek üzere.